Başınız ağrıdığında ne yaparsınız? Şakaklarınızı ovuşturur musunuz? Birçoğumuz bunu içgüdüsel olarak yaparız. Ancak çoğu insan yalnızca bir baş ağrısını değil, bir dizi sağlık sorununu iyileştirmeye yardımcı olabilecek onlarca noktanın farkında değildir. Bu videoyu izlemeye devam edin çünkü organik zeka olarak vücudunuzda tam bir sihir etkisi yaratacak baskı noktalarının hepsini teker teker anlatacağız. Ancak bahsedeceğimiz bu noktaların herhangi birine bastırırken çok fazla baskı uygulamayın. Aksi takdirde ağrı hissetmeye başlayabilir veya olumsuz sonuçlara yol açabilirsiniz. Ve bu anlattıklarımızın hiçbirisi tıbbi uygulamaların yerine geçmez. En etkili yerlerden biri üçüncü göz noktasıdır. Alnınızın burun köprüsüyle birleştiği yerde kaşlarınızın tam ortasında bulunur. Hafifçe dokunarak veya bastırarak bu noktayı kolayca uyarabilirsiniz. Bunu yaparken nefesinizi kontrol edin. Derin ve yavaş bir şekilde nefes alın. Bu noktaya 60 saniye boyunca bastırın. Böylece en faydalı sonucu alacaksınız. Birçok insan başı ağrıyınca bu noktaya dokunur. Çünkü bu soruna gerçekten yardımcı olur. Ayrıca bilmediğiniz bir etkisi daha var. Stres ve kaygıya yol açan hormonal dengesizlikleri gidererek sakinleşmenize ve kaygıyı hafifletmenize yardımcı olur. Bu da daha iyi bir uyku demektir. Böylece uykusuzluğunuz geçmişte kalacak. Ayrıca sinüsler veya burun tıkanıklığıyla ilgili sorunlarınız varsa bu noktayı düzenli olarak 60 saniye basılı tutmanız size yardımcı olacaktır. Ayrıca bir bonus daha var. Görünüşünüze önem veren biriyseniz bu bölgeye bastırmak hipofiz bezini uyarır, bu da cildinizin genel durumunu iyileştirir. Diğer noktaya geçelim. Bu nokta gözün iç köşesiyle kaşınızın başladığı yerde bulunan noktamız. Son derece hassastır. Soğuk algınlığı veya grip olmak üzere olduğunuzu hissediyorsanız, ateşiniz yüksekse veya sinüs tıkanıklığınız varsa işaret parmaklarınızı kullanarak bu noktalara basınç uygulayın ve 60 saniye kadar basılı tutun. Bunu yapmak yalnızca burun pasajlarınızı temizlemenize yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda grip benzeri belirtileri de önemli ölçüde hafifletir. Gün boyunca size işkence eden o baş ağrısını yaşarsanız bu baskı noktalarına basın ve acının yavaşça kaybolduğunu hissedin. Bir diğer noktaya geçelim. Yüzünüzde bu noktalardan iki tane var. Birisi elmacık kemiğinizin hemen altında, göz bebeklerinize paralel olarak bulunurlar. Bu noktalara basmak ve tutmak, tıkalı burnunuzun tıkanıklığını etkili bir şekilde giderecek. Böylece tüm güzel aromaları tekrar koklayabileceksiniz.
Bu noktalara da dikkat edin. Eğer tıkalı bir burun nedeniyle baş ağrısı çekiyorsanız, bu aynı zamanda gözlerinizde olabilecek hoş olmayan yanma hissini veya ağır göz kapakları hissini gidermeye yardımcı olacaktır. Ayrıca bu noktalara basmak cildinizin durumunu ve sağlığını iyileştirebilir. Bu yerlere her gün hafifçe masaj yaparsanız leke izlerini azaltırsınız. Sivilcelerden kurtulursunuz. Kan dolaşımını iyileştirir ve cildinizde genel olarak daha iyi bir ton görürsünüz. Size faydası dokunacak diğer bir noktaya geçelim. Parmaklarınızla kulağınızdan çene kemiklerinizin çizgisini takip ettiğinizde bu noktaları bulabileceksiniz. Her gün bu noktalara baskı uygularsanız yüz kaslarınız gergin kalacak ve cildiniz parlayacaktır. Ayrıca bunu yapmanız yüzünüzdeki ince çizgilerin ve kırışıklıkların görünümünü azaltacaktır. Parmakları kafatasınızın tabanının yaklaşık 3-4 cm altında hareket ettirin. Omurganızın her iki yanında, boynunuzun arkasında ip benzeri kaslar hissedeceksiniz. Bu noktalara baş parmak veya işaret parmaklarınızla basın ve sonuçlara şaşıracaksınız. Birkaç dakika boyunca tutarsanız baş ağrınız ortadan kaybolacak. Yorgun hissettiğinizde bu noktalara basın. Buraya baskı uygulamak baş dönmesi ve kaygıyı azaltmaya da yardımcı olabilir. Ayrıca öksürüğü azaltabilir. Diğer bir nokta, boynunuzun üst kısmında, kafatasınızın tabanının altındaki oyukta bulunabilir. Baskı uygulamak için orta parmağınızı kullanmayı deneyin. Ancak en rahat yol başınızı geriye doğru eğip baskı uygulamaktır. Derin ve yavaş nefes alırken bu pozisyonu 60 saniye boyunca tutun. Boğaz, burun, gözler dahil olmak üzere başınızın ve boynunuzun tüm bölgesindeki ağrı ve sızıları gidermeye yardımcı olacaktır. Bu noktaya basılı tutmak gözlerdeki ağrı ve kızarıklığı, baş dönmesini gidermeye yardımcı olacaktır. İşinizde zor bir gün geçirdiyseniz, stres atmak için bir yönteme ihtiyacınız varsa bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Şakak bölgesindeki noktalar. Şakaklarınızın yakınında aslında 5 nokta vardır ve bunlar başınızın yanlarında yukarı ve kulaklarınızın etrafında bir tür eğri oluştururlar. Bu noktalar başınızın yanlarındaki migren ve ağrıları gidermenize yardımcı olabilir. Sadece tüm noktaları birlikte basmayı unutmayın. Artık baş ağrılarından göz yorgunluğuna, soğuk algınlığı ve grip belirtileri ve çok daha fazlası için her konuda size yardımcı olabilecek bazı şaşırtıcı baskı noktalarını biliyorsunuz. Belki daha önce akupresörün ne olduğunu duymuşsunuzdur. Eski zamanlardan beri farklı rahatsızlıkları iyileştirmek için kullanılmış ve 5000 yıldan fazla bir süre önce Asya'da ortaya çıkmıştır. Bu uygulamanın temeli insan vücudunun çi enerjisinden oluştuğu ve bu enerjinin vücutta meridyen adı verilen görünmez kanallar aracılığıyla serbestçe aktığı inancıdır.
Meridyenler tıkanırsa ve tıkanıklık yerinde hastalık ortaya çıkarsa, akupresör vücudunuzdaki bu tür trafik sıkışıklıklarının engelini ortadan kaldırmaya yardımcı olabilir ve eskisinden daha iyi çalışmasını sağlayabilir. Akupunkturdan farklıdır. Akupunkturda aynı basınç noktalarını iğne yardımıyla uyarırlar. Akupresör ise sadece bir noktaya hafifçe basmayı içerir. Bu özel noktalara bastığınızda vücudunuzun doğal kendini iyileştirme yeteneklerini harekete geçirirsiniz. Artı olarak akupunktur noktalarının yardımıyla kaslarınızdaki gerilimi serbest bırakabilirsiniz. Belirli noktalara basarak bu kas grubunu besleyen sinir aktivitesini uyarırsınız. Bu da stresi azaltır ve tüm vücudunuzu rahatlatmaya yardımcı olur. Kan dolaşımını iyileştirin. Akupresör, basınç noktası olan yerlere kan basıncını arttırarak oradaki damarları açacaktır. Bu kan akışının artışı hemen hemen tüm organlarınız ve yumuşak dokularınız için faydalı olacaktır. Daha iyi performans gösterecekler ve hücreleri daha hızlı yenilenecek. Yaşam gücü enerjinizi arttırın. Böylece hücreleriniz daha hızlı ve daha verimli bir şekilde yenileniyorsa bu vücudunuzda devam eden kendi kendini iyileştirme sürecine yardımcı olacaktır. Bu noktaya basmak ağrıyı azaltır. Vücudun ağrıyan kısmından sorumlu olan noktaya biraz baskı uygulayın ve o bölgedeki tıkanıklık ortadan kalkacak ve daha önce de belirttiğimiz gibi ağrılı bölge daha fazla kan akışına kavuşacak. Bu da ağrının dinmesi ve iyileşmesi anlamına gelir. Ayrıca yüzdeki kan dolaşımını ve kolajen üretimini uyararak yüz kaslarınızı güçlendirmeye yardımcı olur. Bu kozmetik akupresör olarak bilinir. Fiziksel ağrıyı hafifletmenin yanı sıra akupunktur noktalarına masaj yapmak duygusal travmalarda da size yardımcı olabilir. Stres tehlikelidir çünkü vücudunuz kendisini kapatabilir. Bu şekilde olumsuz duygular bedeninizin içinde sıkışıp kalacak ve bu da duygusal bir dengesizliğe neden olacaktır. Akupresör bu gerilimi serbest bırakmak ve enerji akışını geri yüklemek için etkilidir. Kelimeler Dünyanızı Yaratıyor isimli videoyu kanalımızda görmek istiyorsanız lütfen bunu yorum olarak yazın.